Merhaba arkadaşlar, ben Cemşit Dayı. Bugün sizlerle beraber Word sayfasında sayfalarımıza nasıl numara vereceğimizi göreceğiz. E, toplamda on sayfamız olacak ve bu sayfaların içerisinde e, Roma rakamları ve Latin rakamları olacak. İlk olarak bir kodumuz var. Çünkü on sayfayı yazılarla doldurmak baya bir uğraştırıcı olacak. Rand parantez on sayfamız olacağı için arkadaşlar on yazıyoruz. Bu on sayfaları temsil ediyor. kırk. Ardından Enter'a basıyoruz ve bütün sayfalarımız buraya geliyor, yazılarımız. Şimdi arkadaşlar burada ilk iki sayfamızın numarasız olmasını istiyoruz ve sayfalarımızı birbirinden ayırıyoruz. Sayfalarımızı kesmemiz gerekiyor. İlk olarak düzene geliyoruz arkadaşlar. Burada kesmeler kısmı var. Sonraki sayfa bölüm sonunu kesiyoruz. Ardından diğer sayfanın alt kısmına gelip alt bilgi alanına, orada gördüğünüz gibi önceki öncekine bağlı orayı kesiyoruz ve sayfalarımız birbirinden ayrıldı. Ardından sayfa numaraları vereceğiz. Sayfa, sayfa numaralarımızı da verdik. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya doğru bir, iki, üç şeklinde geldi. Yukarıdaki sayfalar Yukarıdaki sayfaları kestiğimiz için az önce herhangi bir numara yanına gelmedi. Şimdi bu sayıları da sayfa numarası kısmından sayfa numaralarını biçim, biçimlendire basıyoruz. Ve burada Roma rakamları Roma rakamlarını seçiyoruz. Arkadaşlar i etiketimizi verdik. Şu anda gördüğünüz gibi Roma rakamlarından başladı. Ve biz son iki sayfamızı keseceğiz. Onlara da farklı rakamlar vereceğiz. Tekrardan sayfalarımızı kesmemiz gerekiyor. Yine düzene gelip orada bölüm sonu kısmından keseceğiz sayfaların bağlantısını. Diğer sayfanın alt bilgisine gelip orada öncekine bağla kısmını kaldırıyoruz ve sayfa numarası kısmında sayfa numaralarını biçimlendire basıyoruz. Burada ise rakamları seçiyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Roma rakamlarından sonra sayılarımız geldi. Ve şimdi de arkadaşlar en alt sayfayı yatay olarak düzenleyeceğiz. Arkadaşlar sayfamızı kestikten sonra yönlendirmek tarafına basıyoruz.
Yönlendirmede arkadaşlar yatayı seçtik. Gördüğünüz gibi son sayfamız yatay bir hale geldi. Bu şekilde istediğiniz videolar olursa arkadaşlar yorum kısmına yazarsanız Cemşit dayınız bir sonraki videoyu YouTube'a yükleyecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.